Hepinize merhabalar. Bugün sizlere aldığım şeyleri göstereceğim. İlk olarak en yeni olan bandanam. Şöyle yerine koyayım. İkinci olarak bu siyah taç. Üçüncü olarak bu kremili takam. Üçüncü olarak bu pembe anahtarlık. Bunu kendim seçtim. Üçüncü olarak bu bu Barbie'li cüzdan. Üçüncü olarak bu iki bileklik. Ve sonra bu. Ve son olarak da bu. Ve arkadaşlar son bir şey kaldı, onu göstermiyorum. Ve son olarak bu çorap. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Görüşürüz.